Merhaba arkadaşlar, WeytanBeat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar iki bin H P araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Para, para hilesi nasıl yapılır G G ile onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup ve like butonuna basarsanız sevinirim. Böyle videoların gelmesi için. Arkadaşlar şöyle bir istediğiniz arabayı alabilirsiniz. Tuning'e giriyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Böyle şu motoru alalım. Arkadaşlar şimdi Game Guardian'ımıza tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buradan Car Parking'i seçiyoruz. Ve arkadaşlar burada aşağıda yüz bir yazıyor. Onun arkadaşlar sizde şunlar seçili olabilir. Şunlar falan seçili olabilir. Arkadaşlar siz bunu kapatın. Siz sadece X A X A'yı açın arkadaşlar. Kaydettiğim ve arkadaşlar buraya gelip yüz yüz yazıyoruz arkadaşlar. Yeni arama diyoruz. Flood olarak aratacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bayağı bir şey buldu hızlıca. Ve arkadaşlar büyütecin yanında kalem işareti var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Ve bunu siliyoruz arkadaşlar. iki yazıyoruz. Evet diyoruz. Otur'a geliyoruz arkadaşlar. Turbo. Arkadaşlar arabamız iki bin H P olmuştur. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar size para hilesini göstereceğim arkadaşlar. Buradan Star'a tıklıyoruz arkadaşlar. Start'a. Buradan arkadaşlar Done'ye tıklıyoruz. Yani arkadaşlar birinci görevi. Buradan Accept Challenge diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya tıklayıp sadece burada animations açık olacak arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar buraya gelip kırk yazıyoruz. Ve aramasını bekliyoruz. Ve arkadaşlar gelip buraya bunu iptal diyoruz. Ve büyütecin yanında kalem işaretini tekrardan tıklıyoruz. Ve arkadaşlar bunu siliyoruz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazarsanız yeterli arkadaşlar. otuz milyon paranız oluyor hemen hemen. Evet diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kısım gelecek. Replay dedikten sonra arkadaşlar ve ilerleyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi paramız hazır. Buradan menüye tıklıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kırk iki milyon paramız oldu. Videomuzu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolar gelmesi için like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.